Herkese merhaba. Bugün D vitamini nedir? Yararları nelerdir? Kaynağı nedir? Kimler risk altındadır? Ve eksikliğinde hangi sorunlarla karşılaşabiliriz? Sizlere bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle D vitamini nedir? Hep birlikte buna bakalım. Kemik metabolizmasındaki etkilerine bakacak olursak birinci etkisi bağırsaklardan kalsiyum emilimini hızlandırır. İkinci etkisi kemik ve böbreklerden kana kalsiyum taşır. Üçüncü etkisi böbreklerden kalsiyumun geri emilimini arttırır. Yani kemik sağlığını korumak için D vitamini çok önemlidir. Karaciğerde depo edilen, emilimi için yağ gereken bir vitamindir. Bu ne demek? Yani D vitaminini idrar ve deri yoluyla vücuttan atamayız. Emilimi için ise yağ ve safra gereklidir. Yağsız beslendiğimizde D vitamininin emilmesi güçleşir, safra yokluğunda da emilimi bozulur. D vitamininin faydaları nelerdir? D vitamini hücre işlevi ve farklılaşmasında da etkinlik gösterir. Bu etkilerinden dolayı D vitamini kanser, kalp hastalıkları, sedef, MS ve tip 1 diyabet gibi hastalıklarla ilişkili olduğu bildirilmiştir. Hatta bazı araştırmalarda D vitamini yetersizliğinde MS riskinin arttığı, D vitamini desteğiyle atakların azaldığı gözlemlenmiştir. Vitamininin kaynakları nelerdir? Günlük D vitamini ihtiyacını sadece besinler ile sağlamak mümkün değildir. Çünkü besinlerle günlük ihtiyacın yalnızca %20'si karşılanmaktadır. D vitamininin temel kaynağı güneştir. Bu sebeple her gün yüzler ve kollar açık şekilde güneşin dik açılarla vurduğu saatlerde, yani 11 ila 15 saat aralığı idealdir. 30 dakika güneşlenme sayesinde vücudumuz yeterli oranda D vitaminini üretebilir. Biz de kış mevsimi dışında her gün yarım saat kadar baş, yüz, kol, ayak ve bacakların güneş ışınlarıyla doğrudan temasıyla birlikte yeterli ve dengeli beslenme çerçevesinde her gün bir yumurta, 2 su bardağı tam süt ya da ürünleri, haftada 1-2 kez yağlı balık tüketilmesiyle yetişkin insanlar D vitamini gereksinimini karşılayabilirler. D vitamini eksikliğinde karşılaştığımız raşitizm ve osteomalazi dediğimiz iki hastalık vardır. Raşitizm özellikle çocuklarda görülen kemiklerin yumuşayıp kolay bükülebilir bir hal alması durumudur. Bileklerde şişlik, bacaklarda XO harfleri şeklinde çarpıklıklar veya dişlerin geç ve düzensiz çıkması, bıngıldağın geç kapanması gibi sorunlarla karşılaşılır. Osteomalazi ise daha çok yetişkinlerde görülür ve burada kemikler raşitizmden daha yumuşaktır. Kemiklerin kolayca kırılması olağandır. Sık doğum yapanlar, yetersiz ve dengesiz beslenen, kapalı gezerek güneşten yararlanmayan kadınlarda sıklıkla görülür. Kimler D vitamini yetersizliğiyle karşı karşıyadır? Yaşlılar, özellikle eve bağımlılar, gebe ve emzikli kadınlar, çocuklar, kapalı giyim tarzı olanlar, kronik böbrek yetersizliği, emilim bozukluğu olanlar, D vitamini metabolizmasını etkileyen ilaç tedavisi görenler de risk altındadır. Vücudumuza gerekli D vitamini koşullarını sağlayamıyorsak önerilen düzeyde ek D vitamini verilmesi gerekir. Bunun için hekimlerinize danışabilirsiniz. Hepiniz hoşça kalın.